Bir erkek zaten hamile kalamaz. Kalamayacak da. Ben bir senaryo yaptım size. Senaryoydu bu. Çıkıp açıklayıp çok güzel bir kelimelerle yanınızda olacaktım. Ama buna bana fırsat bırakmadınız. Yok Mükremin cezaevine girmiş. Yalan haber. Yok Mükremin başına şu gelmiş. Yok Mükremin'in başına bu gelmiş. Ha? Ben bu kadar farklı bir insan değilim. Beni bu kadar da dışlayamazsınız ya. Yeter artık hani. Bana deseydiniz ki Mükremin dur. Mükremin karnımı yolda görüp öpmeseydiniz. Caddede beni görüp karnımı öpüyordunuz. Mükremin çocuk ne zaman gelecek? Sürekli beni merak ediyordunuz. Beni bununla siz kalkındırdınız. Niye şimdi bunları bana konuşuyorsunuz? Ben bu kadar mı kötü oldum? Ha? Benim yaptığım bir senaryoydu. Senaryoydu. Annelerimizin ellerinden. Tüm annelerimizin affına sığınırım. Yanlış bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Sadece senaryo. Sadece kurgu. Sadece bir film gibi sürdürmek istedim. Çünkü siz bunu çok sevdiniz. Çünkü siz benim her videomu izlediğinizde siz beni zirveye siz taşıdınız. Çünkü bu durumuma siz aşık oldunuz. Çünkü çok güzel şey yapıyor diyenler sizdiniz. Değil mi? Sizler beni bu duruma getirdiniz. Başta bana diyeceklerdi ki ne yapıyor bu? O zaman bu ayaklar, herkes ayağa kalksaydı. O zaman bu dünya şu an ayağa kalksaydı, sustursaydı beni. Normal bir hayatıma dönerdim. Her şeyim çok normal olurdu. Ama benim bunu sevip de, caddelerde görüp karnımı öpüp de, evimin adresini bilen bazı hanımefendiler olup da. Arkadaşlar onur monur diye bir şey yok. Onur diye bir şey yok. Benim her şeyim bir senaryoydu. Mizah amaçlı yaptığım videolardı. Her şeyi mizah yaptım, öne sürdüm. Hiçbir şeyde onur monur yok. Onlar bir şakaydı. Onlar bir espri.